Öncelikle buradan herkesin bayramını kutluyorum. Rakip takımın eline, ayağına sağlık. Bence çok iyi bir maçtı. Maçın adamı benim seçilmesi lazım. Çünkü çok iyi oynadım. Attığım gol de rakip takıma gelsin. Ayağınıza sağlık.
Peki Ferman, sen takımını kenardan izledin, neler söylemek istersin?
Abicim vallahi bu son maçlarda üzerimizde bir şey vardı, böyle uğursuzluk vardı. O uğursuzluğu da üzerimizden attık. Önümüzdeki maçlara bakacağız zaten. Tekrardan maç alıp gelip burada aradaki puan farkını kapatmak istiyoruz. Diyeceğim bu, takımımız iyi zaten. Gün geçtikçe de daha da iyi olacağız. Allah'ın izniyle bakalım. Hedefimiz her zaman dediğim gibi, hedefimiz belli zaten. O hedef doğrultusunda gidiyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Rakip takımın da ayaklarına sağlık.
Tebrik ederim Ferman. Evet Berkay, eski takım arkadaşlarına karşı farklı bir galibiyet elde ettin. Sen neler söylemek istersin?
Bugünkü maçta karşı takımın ayağına sağlık. Öncelikle herkesin bayramını kutlarım. Buradan TSK Moskova kalecisi Çetin abimin ve Kardemir Çevik kalecisi Gökhan abimin bayramını özellikle en içten dileklerimi kutluyorum. İnşallah en kısa zamanda bir daha sahalarda görmek istiyorum onları.
Enişten mi enişten mi?
En içten dileklerimle.
Kalben kalben. <laughs> Mehmet.
Evet Mehmet.
Biraz önce Abdullah şey demişti, maçınızı ben seçmeye lazım. Ben hat-trick yaptım da ben seçsem daha iyi olur. <laughs>
Evet, Mehmet'in derdini de dinledik.
Öncelikle buradan herkesin bu Ramazan bayramını kutluyorum.
Eid mübarek.
Saygılarla, sevgilerle.
Sizde Muhammed seçsinler. <laughs> Sen ağırlığın var.
Sen değerli Sinan abim, bayram kutlu olsun, ellerinden öperim.
Çok teşekkür ederim Musa. Estağfurullah. Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Ben rakip takımı tebrik ederim. Buradan ben bu galibiyeti birine göndermek istiyorum.
Tabii.
Bana kendisi şu an fazla güvenmiyor ama ben onun güvenini alacağım. En kısa zamanda tribünde onu da göreceğiz. Yakında.
Peki.
Kim Musa? Ben de bilmiyorum.
Seni ilgilendirmez kardeşim.
Fışt.
Sürpriz yapacak demek ki Musa.
Sürpriz herhalde abi.
Büşra, bu kadar. Oldu mu?
Tamam.
Sevgilerle.